Cengiz Han'ın esirlere yaklaşımı büyük ölçüde amaca ve esirin statüsüne bağlıydı. Sıradan halk askerler, çoğu zaman katliamlar yaşanırdı, özellikle de bir şehir direniş gösterirse. Ancak zanaatkarlar, sanatçılar, bilginler ve özel yeteneği olanlar hayatta bırakılıp Moğol hizmetine alınırdı. Bu kişiler, genellikle Moğol İmparatorluğu'nun çeşitli yerlerine gönderilerek yeteneklerini kullanırlardı. Kadınlar, savaş ganimeti sayılırlardı. Cengiz Han'ın en büyük zevklerinden birinin, düşmanlarının eşlerini ve kızlarını alıp bağrına basmak olduğunu söylediği rivayet edilir. Yöneticiler, liderler, direniş gösteren ve itaat etmeyen liderler genellikle acımasızca idam edilirdi. Ancak çoğu zaman kanlarının akıtılmaması gibi Moğol geleneklerine uygun yöntemlerle, örneğin boğularak veya sırtı kırılarak öldürülürlerdi. İtaat edenler, erken teslim olan veya Moğol ordusuna katılmayı kabul eden askerler ve şehirler genellikle bağışlanır ve hatta Moğol ordusunda görev alırlardı. Liyakat ve sadakat onun için boy hiyerarşisi